Herkese günaydın Van'dan. Artık bakalım Van'ın içerisinde nereye gezeceğim. Tahminim sokakları olmayacak. Sokak görmek istemiyorum. Bugün cuma. Hayırlı cumalar olsun. Videolarımı sonuna kadar izler misiniz? Bu çok önemli. Dediğim gibi bir like, abone ve videoları sonuna kadar izlemek. Teşekkür ederim. Ve Van Gölü. Tekneyle biraz gezeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Dağlar ve kar yağmış. Van Gölü ve tabii ki ben. Hadi bakalım, geç kalmayalım. Tekne kalkacak şimdi. Dün gece çok güzel kar yağmış. Tabii ben yorgun yorgun uyumuşum. O da ayrı bir konu. Burada Van Gölü değil, Van Denizi deniyormuş. 70 çok yüksek, çok uzun olduğu için 450 metre derinliğinde şeklinde. 7 saat sürüyormuş en az çevresine dolaşmaya, en az. Ve yola çıkıyoruz. İnşallah soğuk olmaz. Böylece de çekebilirim. Ve gidiyoruz. Muhteşem bir görüntü. Çok güzel. Van Gölü'nün üzerinde. Van canavarı görecek miyiz acaba? <laughs> Sırf milleti kandırmak için, buraya getirmek için uyduran bir hikaye. Ve tabii ki ben. Bu şekilde gidiyoruz.
Çok büyük bir şey bu ya. Vücut şeklinde çok büyük. Ufukta bir tane ada göründü. Küçücük. Bunun arkasında bir şey daha. Demek bahsettikleri iki ada. Bunlar. Toplam dört ada varmış zaten. Çok güzel. Kelimeler durduğu yer. İşte burası. Muhteşem. Ben zaten pek fazla konuşmaya da sevmiyorum. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Hazırlık yapmadan geliyorum gittiğim yerlere. İşte burası Van Gölü ya da Van Denizi diyelim. Çünkü gerçekten çok büyük bir şeydi. Ve tabii ki ben. <laughs> Ay ne diyeyim bilmiyorum ama susuyorum ya. Vallahi susuyorum. Ve manzaraya doya doya izliyorum. 4 seneden beri ya da 3 seneden beri ben buraya geleceğimi hayal ediyordum. En sonunda geldim. Ve gerçekten çok da mutluyum. Ne demiş Atatürk? Yurda barış, dünyada barış. Bu güzel cuma günü, mübarek cuma gününde, denizinin üstünde, yani Van Gölü ama denizde o kadar büyük. Cuma günümüz mübarek olsun. Yurda barış, dünyada barış. Gazze'deki çocuklara artık yüzleri gülsün diyelim. Ukrayna'daki çocuklara da aynı şekilde ve yavaş yavaş her şey güzel olsun. Yani yavaş yavaş derken savaşlar bitsin. Her şey güzel olsun. Dünyada barış diyelim. Bu güzel cuma günü, mübarek, mübarek cuma gününde hem Atatürk hem Allah'ın huzurunda her şey güzel olsun diyelim ve dualarımızı bitirelim. Sağlık, huzur, bereket suların üstünde. Allah bizim dualarımızı kabul etsin. Amin. Hava bulutlu. Pek fazla görünmüyor. Yaklaştık. Şurada bir başka bir gemi, yat mı nedir işte, var. Bir ada görünüyor. Oraya gidiyoruz büyük bir ihtimalle. Gelemeyeceğim. Balıkçı kardeşimiz inşallah balık yakalamıştır. Ve tabii ki Türk bayrağımız. Ve ada göründü. Şöyle. Soğuk değil. Ona göre. Daha önce daha soğukmuş. Eksi 20 dereceleri de gördüm burada, buralarda. Üşümedim. Eksi 15 üşümedim. Artık herkese kendine göre.
Kartlarımızı dönüşte gelirken buradan okutacağız.
Akdamar
Şimdi devam ediyoruz.
Kilisesi var. Ve müzesi tabii ki. Ve video çok uzun olduğu için burada kapatıyorum. Kalın sağlıcakla. Videoları sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Bir like, bir abone ve en önemlisi videoları sonuna kadar izlemek. Ve tabii ki ben. Kalın sağlıcakla, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bye.
Ve güzel bir manzarası karşısında Türk kahve zamanı. Müthiş. Rehin kaldık, paramız kalmadı, dönemiyoruz. Para gönderin bize.